Herkese selamlar. Bugün sizlerle Bim Marketlerinin on Ekim Salı kataloğunu inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk ürünümüz yarım yağlı sandviç ve tost peyniri, fiyatı yüz elli beş lira. Çikolatalı pastörize süt yirmi dokuz buçuk lira. Üçgen peynir kırk dokuz buçuk lira. yüzde on sekiz yağlı krema on dokuz buçuk lira. Sürpriz çilekli yoğurt on üç buçuk lira. Kefir yirmi yedi buçuk lira. Yağlı ayran yirmi dokuz yetmiş beş. Donuk piliç baget kırk dokuz buçuk lira. Yaprak döner doksan dokuz lira. Mısırlı peynirli kroket otuz beş lira. Adana böreği üç peynirli fiyatı elli dokuz buçuk lira. Garnitür yirmi beş yetmiş beş. Gazlı içecek yirmi yedi buçuk lira. Gazlı içecek portakal aromalı fiyatı yirmi yedi buçuk. Türk kahvesi otuz yedi buçuk lira. Bitki çayı yirmi iki buçuk lira. Noodle onlu paket körli kırk altı yirmi beş. Çikolatalı puding yirmi yedi buçuk lira. Çiğ badem içi otuz dokuz buçuk lira. Karışık kuru yemiş kırk dört buçuk lira. Karışık kuru yemiş tekrardan kırk dört buçuk lira. <clears throat> Siirt fıstığı yüz otuz lira. Kabuklu patates cipsi yirmi bir buçuk lira. Deniz tuzlu patlamış mısır on dört buçuk lira. Peynir aromalı mısır çerezi on üç buçuk lira. Kakao kremalı kruvasan dokuz yetmiş beş. Sütlü kremalı bisküvi yirmi beş lira. Velvet kek fiyatı on yedi buçuk lira. Velvet sandviç kek yirmi dört buçuk lira. Fındıklı bar gofret yirmi altı buçuk lira. Kakaolu fındık kreması yetmiş beş lira. Çikolata kaplı sütlü draje on dokuz buçuk lira. Orman meyveli krema dolgulu bisküvi on dokuz buçuk lira. Çikolata soslu dolgulu mini kek yirmi beş lira. Beşli sakız on bir buçuk lira. Tam yağlı yoğurt elli dokuz buçuk lira. Tereyağı yüz yirmi beş lira. Tam yağlı tost peyniri yüz yetmiş lira.
Yağlı süt yirmi altı buçuk lira. Sade süt otuz dokuz buçuk lira. Aromalı süt çeşitleri otuz dokuz buçuk lira. Sucuk dana kangal yüz yirmi dokuz lira. Vakum kokteyl sosis elli dokuz buçuk lira. Pilavlık bulgur yirmi buçuk lira. Limonata on dokuz buçuk. Buğday unu yirmi dokuz buçuk. Beyaz sirke yirmi dört buçuk lira. Elma ve üzüm sirkesi on dokuz buçuk lira. Fındık kremalı çikolata kaplamalı gofret fiyatı beş yetmiş beş. Kraker beş yetmiş beş. Orman meyveli kremalı gofret on beş lira. Petibör yirmi altı buçuk. Ribana atlet kırk dokuz buçuk lira. Sporcu tayt altmış beş lira. Havlu bel boxer otuz dokuz buçuk lira. Ekosel ip askı atlet kırk iki buçuk. Ekosel slip otuz sekiz buçuk lira. Külotlu çorap otuz yedi buçuk lira. Yarım konç havlu çorap yirmi bir buçuk lira. Soket çorap kırk beş lira beşli. Soket çorap beşli yine kırk beş lira. Soket çorap yirmi dokuz yetmiş beş üçlü versiyonu. Uzaktan kumandalı led ampul elli beş lira. Peeling etkili duş jeli yirmi dokuz yetmiş beş. Deodorant kırk beş lira. Diş macunu kırk iki buçuk lira. Ilık ağda yirmi dokuz buçuk lira. Ağda bezi on dokuz buçuk lira. Kancalı duş tarağı yirmi altı buçuk lira. Mandal toka kırk iki buçuk lira. El ayak maske çeşitleri yirmi dokuz yetmiş beş. <clears throat> Sarkıt küpe otuz dokuz buçuk lira. Renkli peluş pomponlu taç yirmi beş lira. Kolay tarama spreyi elli beş lira. Bebek kolonyası otuz dokuz yetmiş beş. Yıkanabilir tüy toplama rulosu elli beş lira. Evcil hayvan tarama tarağı seksen beş lira. Evet, videomuz bu kadardı. Sizler için en hızlı şekilde aktarmaya çalıştık. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.